dört, üç.
Merhabalar arkadaşlar, Pro Gamers'a hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ben Mervan ve bugün yepyeni bir farklı survival bölümüyle daha beraberiz.
Ben Muhammed ve bugün yepyeni bir farklı beraberiz. Vurma senin akışı vur.
Aa, abi evet arkadaşlar, sonunda Muhammed Muhammed dediniz. Muhammed is coming.
Arka mami.
<laughs>
Nerede? Bulamadım.
Oy, Air Shadow four.
No!
Yay. Aa, öldüm öldüm.
<laughs>
Evet arkadaşlar, en sonunda Muhammed geldi ve ben yeni bilgisayarıma ilk Minecraft videomuzu çekiyorum. Aslında birkaç kez Hunger Games denedik, beceremedik. O yüzden ne oldu, bir an oyun takıldı da.
Beyler ses kaliteleri birkaç videoluk biraz böyle biraz kötü olacak.
Neyse. Bir de facecam'de olmayabilir arkadaşlar. Ee, sırf Muhammed yüzünden onlar.
Yani bir ay sonra arkadaşlar ben yeni bilgisayarımı alacağım. Bir ay kalmadı inşallah.
Oha, bir ay şuş oyu.
Ve söyledim mi lan sana mal. Bir ay kalmadı inşallah ben de kendi bilgisayarımı alacağım. Laptop alacağım büyük ihtimalle ben de.
Bu mal bir masaüstü diyor, bir laptop diyor arkadaşlar.
Ve
Siz buna inanmayın.
<laughs> belki yeni bilgisayar alana kadar e, size yine FIFA videolarıyla devam ederim.
İnşallah bro.
Hani bugün zaten bir FIFA attım. Gamepad'imi buldum. Annem saklamış.
Allah'a şükür.
Sonra annem bugün buldu. Bu mu oğlum dedi. Evet bu dedim, verdi. <laughs> Aa benim atım.
<laughs>
Ulan geçen videoda benim atıma vurdunuz lan. Abi izledim onu.
Hep Sarp burada. Hep Sarp burada.
Abi.
<laughs> Hatta savundum seni, gördün mü? O Muhammed'in atı, vurma dedim. O Cünüp at dedim. <laughs>
Muhammed sana demedin, sadece Cünüp at dedin.
Ya. Lan burada nasıl çıkılıyor? Muhammed sen buraya ne yaptın?
Orası atların, orası atların koşu yeri, tam senlik.
<laughs> Abi kır şurayı.
<laughs> Orayı, orayı geri kaydırın onu.
Yerine geri koyacağım.
Geri koy.
Çıkış yok, manyağa bak.
Abi. Hayır orası şey. Orada atlar zıplıyor.
Abi git ya. <laughs>
Sen nasıl zıplayamadın anlar.
Ne? Ay yağmur ya.
<laughs> Yağmur yağıyor.
<laughs> Dur eve girelim.
Yağmur yağıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Nerede Arap kız? Üst kata çıktı Arap kız. <laughs>
<laughs> Abi bir şey demiş yorumlarda. Çok abi ne bileyim intihar edesim geldi. Eve çok güneş giriyor.
Ne?
Ev üst kat çok üst katta çok cam var. Eve gün çok güneş giriyor. O yüzden ev yanıyor demiş biri.
Oo. <laughs>
İsmini hatırlasaydım söylerdim, hatta banlardım. <laughs>
Abi bir tanesi şey demiş. Bak ikidir söyleyeceğim söyleyeceğim söylüyoruz ama videosu çıkmıyor. Neyse. Şey diyor bir tanesi. Ah.
Kazma.
Ee, arka... <laughs> Bir dakika Muhammed vurma. Şu tam bakış açısı mı arkadaşlar? Ee, aranızda zannedersem hile zannedenler var. Normalde bakış açısı bu. Ama bok gibi. Ne hızlı koştuğum anlaşılıyor ne de etrafı görebiliyorum.
Bunu yeni öğrendik tabi.
Hiç güzel değil.
Tam bakış açısı çok best. Hem hızlı koşuyormuşsun gibi gözüküyor ki aynı hızlı koşuyoruz normalde. Hem de daha fazla yer görüyorsun. Ee, aynı gerçek bir göz, gözünüz gibi düşünün. İster gözünüz ister götünüz. <laughs>
Bekle, çok önemli bir şey yapıyorum şu anda.
Eyvah eyvah.
Bekle bekle. Ağzına edeceğim şimdi. <laughs>
Eyvah eyvah.
Ya!
Ya üf.
Aa çalışmıyor.
Niye?
Ya sadece meclise gidi çalışıyordu, doğru ya.
Za za. Sadece balık tutarsın onunla sen. <laughs>
Yo şey e, canavarları böyle çekebiliyorum.
Çekebiliyor musun? Sadece tutabiliyor musun?
Çekebiliyorsun abi.
Vurma lan.
Kazma gücü.
Git. Iıı.
No, ben ben senin okunu aldım, sen benimkini aldın.
Aa, aa, hayır hayır. Oh be.
<laughs>
Ne oldu biliyor musun? Sarp'la birbirimizi öldürdük.
Gördüm abi.
<laughs> Saklanma be.
Aa!
<laughs> Özlemişim şu çocuğu ya.
Ee,
Neyse.
hadi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz burada? Hiçbir şey.
Evet.
<laughs> Hadi kapa videoyu, yeter.
<laughs> Böyle gülüp gülüp duruyoruz. Ama güzel oldu, özlemişiz.
Hayır özlediniz mi beni? Özlediniz biliyorum ya.
Aynen. Herkes birbirini özlemiş. Bu arada bu maça abi abi bir vuruyorum bir daha vuramıyorum, öyle uçuyorsun.
Vururum bak.
Aa öldüm öldüm.
<laughs> Öldüm lan. Aa torç kırdık abi.
Ulan buna. Neredesin? Öldüm.
Neyse yeter. Artık işe koyuluyoruz.
Okey.
Hadi Amerika koş. Gel Amerika.
Oo abi adamın donu ya. Aa Mehmet E'ye bas, E'ye bas.
Lag oldu bende.
E'ye bas abi.
Ha. <laughs> Dur bir kez daha vur. Yakma yakma yakma. Vur vur, vur abi vur vur.
<laughs>
Ama şey çok fazla vurma. Dur ince.
Kafana geçireceğim bu kazmayı.
Yeter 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 yeter.
Abi.
<laughs> Chestplate'in bitmesini bekliyordum neyse. <laughs>
<laughs> Dur yardımcı olurum ben.
Fazla açtı. Bitti tamam yeter.
Ha. Boşu boşuna okuma harcadım senin yüzünden. Neyse hadi o zaman mağaraya gidelim abi, bir şeyler yapalım.
Ne mağarası ya, dur ben.
Ya da e, obsidyanlardan kapıyı yapalım, uçalım diğer tarafa.
Şimdi mi?
Abi ne yapacağız videoda?
Yapmamış mıydık zaten biz o kapıyı?
Kırdık ya sonra çok canavar geliyor diye.
Ha, dur onun için. Dur ya benim beyin uçtu.
Abi bu arada yeni mikrofon, laptopun mikrofonu olduğu için sesleri de hiç ayarlamadık biliyorsun değil mi?
Shit.
Shit, inşallah bir problem olmaz. Neyse.
Shit.
Benim sesim sana nasıl geliyor?
Fazla.
Seninkini otuz, yirmi beşten otuz beşe arttırdım. Eski kayıtların hepsi yirmi beşteydi.
Sesim biraz az geliyor mikrofonda doğru da bizim şey neredeydi kapı?
Ne kapısı? Abi unuttum ya. Sarp'ı bulamadım. Sarp şuraları full potato ettim. Mal Sarp.
Gördüm abi. Crap potato bu ne ya? Noob sarp.
Eyvah. Abi vurma vurma boşver. Diss yeriz şimdi.
<laughs> Disat Mauchi. Abi nerede bizim şey yok?
Oy! <laughs> Abi yağmuruna tüküreyim senin.
Yo sendim ki.
Ay. <laughs>
<laughs> Abi çok fazla O P bir hareket yaptım abi. Abi <laughs> kendi ateşinde yaktım seni.
Abi neden yanmıyoruz bu arada?
Yağmur. Artı tam oturmak lazım şeye.
Abi harbiden bir dakika bir tam oturacağım. Yanmıyor mu lan?
<laughs> Yağmur var mı abi? Çok gerçekçi bir oyun bu.
Helal. Neyse o zaman abi böyle mal mal takılmayalım ya.
<laughs> Abi işte o şey nerede? Obsidian aldım yanıma. Kapıyı yapalım.
Gel yapalım. Kur abi şuraya.
Birkaç taş getirsen. Ne, ne gerek var ya?
Harbi ha.
<laughs>
Adama bak.
Ya Allah'ım ya. Mal.
<laughs> Yumul.
Aa, çekil lan.
Aa.
Mal. Oraya, oraya mı konulur o? Ya gerizekalı.
Ya kes be.
Üf sana ne be salak.
<laughs>
<laughs> Abi dur yapayım şu gerizekalı.
Abi hayır, ne var biliyor musun? Kılıçta uçurma gücü var ya. Çok pis uçuyorsun.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oluyor.
Dur. Yapma.
Tamam tamam.
<laughs> Yapma.
<laughs>
Git. Ya kırmış ya.
Lan ne kırmızı toprak işte mal.
He dur. Dur ben yukarıdan bakınca o yeşil oldu ya.
<laughs>
<laughs>
Abi mal ya.
Böyle değil mi?
Abi hayır, bir tane daha koyacaksın, yukarısı üçlüydü.
Aynen ben de onu düşünüyordum.
Göm.
Çak.
Göm.
Çak.
Geliyorum, çakıyorum çakıyorum çakıyorum. Çakmak çakacağım.
Ben de sana. <laughs>
Ya ya. Nasıl uçmadın lan? Yay!
Abi vuramıyorum içinden. Dur bekle hemen gitmiyorum.
Za. Ya.
Oh.
<laughs> Abi Smash'teki gibi ev yıkılsa çok komik olur ya.
Vallahi aynen Smash gibi. Abi özledim lan.
Vallahi. Bu arada uzun çekeriz, ikiye falan böleriz, bir şeyler yaparız onu. Daha kem Daha Camtasia yedi Sony Vegas'ı bile yüklemedim.
Ya sen rahat ol. Abi ben onu renderlarım sen. Ya ben hallederim onu sen.
Hı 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 hı.
Editlerim ben onu.
Akşamdan bırak sabaha kadar renderlanır o.
Hallederiz. Reis.
<laughs> Okey şimdi abi ne alıyoruz yanımıza?
Ne varsa al abi, item kaybetmiyoruz zaten.
Aa, demir kazmayı aldım. Bol bol ee, blok al.
Bırak, bırakmadık ya abi.
Dur, toprağın yeri burası değil. Çubuğun yeri de burası değil. Kim koydu oraya çubuk?
Ben <laughs>
Pislik ya.
şu yerini sikeyim. Abi Ender Pearl'leri kullanayım ben.
Şurası. Çubuklar burada değil mi? Evet.
Başka?
Abi toprağın yeri burası değil.
Torch al biraz.
Aynen abi, torç al.
Fazla değil.
Bir buçuk stek aldım, yeter mi?
Ben iki aldım.
Abi bir de yemek lazım. Yeme, ocağa yemek koyalım.
Var abi biraz chest'te galiba.
Aldım işte, çiğleri aldım. Bayağı bir tavuk varmış.
Ee, ben de bir tane iron pickaxe, iki tane iron pickaxe yapayım kendime. Ya da bir tane yeter ya. Çünkü diamond'ımı harcamak istemiyorum.
Aynen abi, ben de şey yaptım zaten.
Benim diamond'ım çok güçlü ya çünkü.
Iron aldım ben. Abi benim diamond da blok olarak düşürüyor kömürü, iron'ı falan. Abi zaten iron öyle düşüyor da.
Abi benimki diamond'ı fazla düşürüyor. Sen ne diyorsun?
Ya üf, hatırlıyorum, sus sus. Abi, abi benim benimki cam, abi benimki camı kırmıyor, sen ne diyorsun?
Kıskandı kıskandı. Kıskandı. Kim? Abi benimki hem hızlı kırıyor.
Ya benimki de hızlı kırıyor.
Gel kapıştak.
Gel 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 vs gel vs.
Dur şimdi değil.
Ya üf, fazla işte.
Mal mısın oğlum sen? Gittin mi sen?
Bu arada abi yok hayır, alt kattayım da şey yapsana be. Ee, chest'te bir sürü yay var, gördün mü silah chest'inde?
Ee.
Abi onları birleştirelim. Bir tanesini bile biz yapmadık, hepsini birleştirelim.
İyileştir abi sen.
Ay, çok totoş adamsın ya. Abi iki tanesini birleştirdim, yine şey olmadı. Full, fullenmedi.
<laughs> İyileştir abi, iyileştir. Abi bir sonraki bölüm yani yani büyük ihtimal yine bu bölüm. Ee, şey yapalım. Aklımda bir tane ocak odası var. Fırın odası. Çok güzel bir şey var aklımda.
Okey.
Ee, o Nether'dan biraz Nether'da kalmamız lazım onun. Şey yapmış. Zaten aslında varmış burada da.
Hallederiz. Bu arada yayının gücü var mı?
Yok benim. Fazladan varsa güçlü ver.
Abi enchant'lıyla normal yayı birleştirince normal yay oluşuyor ya. Al abi, bir tane attım sana. Full gücü.
Güçlü mü bu? Aa ben bunu diyorum. Neyse.
Sıfır, sıfır kullanılmış işte abi.
Benimki biraz kullanışlı. Ben güçlü derken enchant sandım.
E, enchant bende var. Bak ya direkt toplamış ya.
Neyi?
Yemek toplamadı mı? Toplamamışsın, okey.
Yo. Bana da ver biraz.
Bayağı bir var. Al abi. Bende bayağı bir yemek var lan. Abi
Ben de abi sekiz ekmek on beş pişmiş et var fazladan sen.
Abi bende on dokuz pişmiş patates, iki ekmek, iki pişmiş pirzola, o, e, kaç? yedi tane de tavuk.
Gel abi ya. Gel bir gidelim artık.
See ya.
Hayır, önden önden bayanlar.
Ya ha, önden prolar.
<laughs> Bayanlar.
<laughs> Prolar. Ya mal vurma mal.
<laughs> Daha gittim. <laughs> Achievement aldım.
Allah'ım ya.
Dikkat et kanka. Ah buralar.
Anneni keseyim.
Vuruyorlar.
Ulan bana da vuruyorlar. Kaç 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 kaç.
Öldüm.
Kaçıyorum ben.
Abi ben bende lag oldu, direkt öldüm abi koştuğum halde.
Abi kaç kaç kaç, sen olduğun yerde duruyordun abi, laktandır. <gasps> Kaç. Niye dalıyorlar bunlar Muhammed?
Abi abi bizim dünyaya girmişler.
Oha!
Abi vuruyor. Abi. Abi. <laughs>
<laughs> Kaç Muhammed.
Bizim dünyada da rahat yok.
<laughs> Abi.
Gelin lan adamsanız. Bismillah ya Rabbim ya Rabbim. Amin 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 amin.
Abi bize buradan ne lazım? Çabuk söyle, kaç. Vurma vurma.
Abi biraz netherrack al. Glowstone lazım.
Abi. Oha, üç vuruşta on beş tane geldi. Çüş.
Abi kalk.
Lan ne oluyor? Bir şey patladı arkamda. Lan ne oluyor? Abi Ghost geldi. Ghost geldi. Kaç. Aa! Muhammed Ghost var arkamda.
Dur görüyorum. O bende.
Sen de mi geldin? Aa, seslere bak, tüylerim diken diken oldu.
Aldım.
Oo, ben aldım abi tek atışta.
Ben aldım. Ben de ok attım abi. Ben de tutturdum.
Abi benim okum gider gitmez öldü.
Ya. Benim de. Neyse ne, ne alıyoruz dur. Şimdi kanka.
Abi buradan düşersek ölürüz değil mi?
Ben biraz netherrack alıyorum abi.
Abi bak bak Muhammed şunu bir dakika.
Benim
Muhammed bekle bir bekle abi. Bak, beni izler misin mi?
biliyorum abi benimki iron. Al. Al bak.
Abi çok efsane. Abi bende iki stack olmak üzere zaten. Boş ver yeter.
Al bak quartz al bak Mervan, bundan da al bak bundan.
Al abi. Tamam sen al, bana da geliyor. Abi gene Ghost gelmiş.
Ghost e, cobblestone'ları kıramıyor, haberin olsun.
Öldürdüm.
Helal.
İki vuruşla ölüyor lan.
Aynen ya, tek okta gidiyor neredeyse.
Abi onun cesedini...
Aa bak Soul Sand. Şunlardan alalım.
Aaaa!
Bak Soul Sand alalım biraz.
Abi ya fena düştüm.
He ben gerekenleri alıyorum ya.
Okey. I'm coming bitch.
Gel kanka ben şurada büyük bir alan var oradayım bak. Coming.
Yanındayım lan. Abi bize sağlam server lazım ya. İkimizin birisi kurmayacak. İnternet üzerinden kurulacak.
Abi belki Nitro'dan alabiliriz ya.
Abi Nitro'da aslında sponsor olur bize de. Almak istemiyorum ben onlardan. Reklam meklam istiyorlar falan.
Aynen biz pek reklamda değiliz ya. Anca bizim bir tane sponsor var. Onlar onda da senelerdir tanışıyoruz yani.
Ha, senelerdir arkadaşız. Uh.
<laughs> Çok fazla bir saniye.
Aynen abi. <laughs> Direkt altımı kazıyorum.
Aynen aynen.
Abi gene ghost sesi geliyor.
Aynen.
Muhammed galiba zombi domuz adamlar bizi gördü abi. Tip tip bakıyorlar.
Gelin lan adamsınız. Gelin lan.
Abi şu Ghost'un sesi çok iğrenç ya.
Kaç var lan? Kaç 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 var kaç.
Ben gidiyorum.
Ben oyalıyorum sana.
Şurada bir delik var.
Her gördüğün deliğe girme Mervan.
Uf, çok ince. <laughs>
<laughs> Herkes anlamaz.
Her yiğidin harcı değil bu laf. Muhammed bekle abi.
<laughs>
<laughs> Ah sana merdiven. Vurma lan.
Boost, boostladım. Üç.
Pardon. Abi altımı kazdım.
<laughs> Dur bir saniye.
Abi kuartslar bana blok blok geliyor. Level gelmiyor ya. Çıktık abi öbür köşeye. Anneni ki tövbe Allah'ım.
Tamam ya, vurmuyorlar. Vuruyor musunuz?
Bilmiyorum. Vuruyor musunuz lan?
Vurmuyorlar abi.
Okey.
Mal. Mal.
Gerizekalı. Sakın dokunma. <laughs>
Bak şurada kuarslar var abi. Kuarslara gidelim.
Ben... Ay dibimizde ghost var. Ah be ya. Onu ateşine vur abi, ateşine vur. Bak vurdum, gördün mü?
Biliyorum abi ya, kılıçla doluyor.
Aa!
Gel lan.
Kaç! Uf, dibimde patladı. Okum bitti benim.
Bende patladı o. Benim de bitti. Gel lan.
Öldü mü?
Mal. Sana vuruyordum ha.
Aman abi. Oo!
<laughs>
<laughs> Kaç abi.
Sorry. Adam mısın lan sen?
Abi dua et okum yok bak.
Adam ol.
Oo, geri gönderdim.
Helal. Oh.
Oo, hop vurdum abi. Abi kılıç vurdu. <laughs>
Promevo. For the game.
Games. Çok op vurdum abi.
Aynen aynen, gidişini falso aldı.
<laughs>
<laughs>
Sanki elimde beyzbol sopasıyla beyzbol topuna vuruyormuş gibi vurdum. <laughs>
Aynen aynen. Ben o... Ah, Glowstone buldum abi alçakta.
Güzel. Abi hala ghost sesi var. Ghost'u da gördüm. Ok attı, ay, attı abi. Oo, vurdum. Vuruldum pardon.
Abi aksiyona sen gir. Ben de amelelik yapıyorum.
Aha vurdum. Okey abi. Ben atraksiyonun dibindeyim şu anda. Abi glowstone'ları gördüm bir sürü.
İşte ben alıyorum şu anda.
Abi ben de gidiyorum. Abi zombi domuz adamların yanından geçeceğim. Annenizi keseyim sizin.
Abi bir şey yapmıyorlar şu anda ya. Onlara son bölüm vurduk ya, hatırlıyorsun.
O yüzden mi? Aha buldum.
Unutmamışlar şerefsizler.
Pislik totoşlar.
Unutkan değiller bizim gibi. <laughs> Biz unuttuk bile.
<laughs> Abi.
Biz son bölüm ne yaptığımızı unuttuk.
Of. Abi on numara bir şey buldum ama çok tehlikeli burası. Dur ekmekle kırayım da belki diğerlerinde bir şey olur. on numara oldu bu şu anda. Dur şuraya bir blok çekeyim ben. Muhammed.
Benim.
Ne yapıyorsun lan? Sessiz çocuk.
Dostum. Çok tehlikeli işler yapıyorum ben mahsus.
Abi dur aşağıya nasıl ineceğim?
Attraction'a girmemiştim Mervan.
Abi dur şu an ok bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yapamadım.
Aldım abi her şeyi. Sen neredesin?
Abi dur bir şey yapmaya çalışıyorum.
Abi abi her şey abi diyorsun.
A- abi o kelime ya.
Abi o kelime op. O P bildiğin.
Of ya. Vallahi öyle.
Ne tarafa gittin abi sen? <laughs> Abi.
Gördün mü?
Hayır. Düz mü gittin abi orada?
Abi nereden gittim bilmiyorum ama.
Lav, lav havuzunun orada mısın?
Abi boku bokunu kırıyorum şu anda. <gasps> Az daha ölecektim. Altımda ne var bilmeden kazdım abi. Az daha düşüyordum.
Abi lav havuzunun orada mısın?
Yok abi en aşağı inmedim ama en aşağı çok yakınım.
I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke, I spent that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. To whom much is given, much is tested. Get arrested, guess until he get the message.